Paskalya Adası, Büyük Okyanus'un güneydoğusunda bulunan ufacık bir bölgedir. Medeniyetten uzak olan bu adanın dünya çapındaki şöhreti, adanın çeşitli yerlerinde bulunan ve moai olarak bilinen dev heykellerden kaynaklanıyor. Paskalya Adası'nda yaklaşık sekiz yüz seksen tane heykel bulunuyor. Bu heykellerin ağırlığı ise yetmiş ila seksen ton arasında değişiyor. Heykellerden bazıları bir platform üzerinde ayakta dururken bazıları da toprağa gömülü bir şekilde bekliyor. Bazı heykellerin başına kırmızı renkte olan büyük taştan şapkalar yerleştirilmiş. Bu taştan şapkalar heykellerden ayrı bir parçadır. Yani heykeller yerleştirildikten sonra başlarına bu taştan şapkalar yerleştirilmiştir. Ağırlıkları on tonu bulan bu şapkaların heykellerin tepesine nasıl koyulduğu ise ayrı bir gizemden ibarettir. Tüm bu taşları dağlardan söken, heykelleri yapan ve bugün durdukları yere taşıyanların gerçekte kimler olduğu bilinmiyor. Ancak yerliler bulundukları bu topraklara kuş adamların ülkesi diyorlar. Bölgede pek çok yerde kayalara işlenmiş çeşitli kuş adam figürleri ve moai heykellerinin birçoğunda kökeni bilinmeyen bir yazı diline ait tabletler bulunmuştur. Moai heykellerini kim yaptı, nasıl yaptı ve ne oldu da heykellerin yapımı sürerken birdenbire her şeyi yarım bırakıp gittiler. Her şeyden önemlisi ise adanın her yerine izlerini bırakan bu kuş adamlar kimlerdi? Peru'nun güneyinde yer alan Nazca Çölü'nde çölün büyük bir bölümünü kaplayan ve Nazca çizgileri olarak bilinen dev çizimler yer alıyor. Nazca çizgileri çölün yüzeyini kaplayan koyu renkteki çakıl taşlarının kaldırılıp alttaki açık renkli yüzeyin açığa çıkarılmasıyla elde edilmiş. Bu devasa çizimler milattan önce iki yüz ile milattan sonra sekiz yüz yılları arasında yapılmış. Çizimlerin arasında çeşitli hayvan şekilleri, üçgen, yıldız ve spiral gibi çok çeşitli şekiller bulunuyor. Çizimlerden bir tanesinin ise astronot olduğu iddia ediliyor. Nazca Çölü yılda sadece yirmi dakika yağmur aldığı için ve sert bir yüzeye sahip olduğu için çizimler yüzlerce yıl boyunca korunabilmiş. Bölgenin keşfi ise tamamen tesadüfen gerçekleşmiş. Çizimler bin dokuz yüz yirmilerde Peru çölleri üzerinden geçen bir yolcu uçağı tarafından şans eseri fark edilmiş. Bu da çizimlerin belli bir yükseltiden görülmesi gerektiğinin bir kanıtı. Zaten yürüyüş düzeyinden şekilleri algılamak oldukça zor. Bu durumda yapılışının da en azından belli bir yükseltiden izlenerek gerçekleştirildiği düşünülüyor. O zamanlardaki imkanlar göz önünde bulundurulursa Nazca halkının balonlardan yardım aldığı düşünülüyor. Tabii ki bu şekillerin uzaylılar tarafından yapılmış olduğuna dair pek çok teori var. Şekillerin gerçekte ne için yapılmış olduklarını ise büyük ihtimalle hiçbir zaman bilemeyeceğiz ve Nazca çizgileri dünyanın açıklanamayan en büyük sırlarından biri olarak kalacak.
Göbekli Tepe, Şanlıurfa'nın Örenci Köyü civarında bulunuyor. İnsanlığa dair bildiğimiz birçok bilgiyi gözden geçirmemize sebep olan Göbekli Tepe tam on iki bin yıl önce yapılmıştır. Tarih kitaplarına göre on iki bin yıl önce insanlar avlanarak ve bitki toplayarak hayatlarını sürdürüyordu. Bu bağlamda on iki bin yıl önceki insanların yerleşik yaşama geçmemiş bir süre olması gerekiyordu. on iki bin yıllık Göbekli Tepe ise insanoğlunun konut yapımına sanılandan çok daha önce başladığının bir kanıtıdır. Üstelik Mezopotamya uygarlıklarının da başlangıç noktasının burası olduğu düşünülmektedir. İngiltere'deki Stonehenge'den yedi bin yıl ve Mısır piramitlerinden yedi bin beş yüz yıl daha eski olan Göbekli Tepe'nin en önemli özelliği ise tarihteki ilk tapınak oluşudur. Göbekli Tepe'de bulunan bazı taşlar Stonehenge'deki taşlardan çok daha büyüktür. Stonehenge'de bulunan taşlar kabaca oyulmuş ve özelliksiz kayalardan oluşurken Göbekli Tepe'de bulunan kayalar ince resim ve işlemelerle donatılmıştır. Tüm bu resim ve işlemeleri yapan insanlar bizden o kadar eskide yaşamışlardı ki kimdiler, nasıl yaşarlardı ve ne düşünürlerdi bilmiyoruz. Çünkü on iki bin yıl önce yaşayan bu insan toplulukları ile ilgili elimizde yazılı hiçbir bulgu yok. Büyük Gize Sfenksi, üç büyük piramide kısa bir mesafede Firavunların hükümdarlık merkezi olan eski Memphis'teki büyük mezarlıktadır. Aslan gövdeli ve insan başlı olan bu Sfenks'in uzunluğu yetmiş üç metre, yüksekliği ise yirmi metredir ve dünyanın en eski heykelidir. Piramitleri savunurmuş gibi duran Gize Sfenksi doğuya bakar ve pençelerinin arasında bir tapınak yer alır. Büyük Gize Sfenksi Nuh tufanı yüzünden su erozyonuna uğramış, insanlar ve kirlilikten dolayı çok zarar görmüştür. Aslında onu tamamen yok olmaktan kurtaran tek şey zamanın büyük bir kısmını çöl kumuna gömülü olarak geçirmiş olmasıdır. Üç büyük piramitte olduğu gibi Büyük Sfenks'in de henüz açıklanmamış gizemleri vardır. Heykeli Antik Mısır firavunlarından Kefre'nin yaptığı iddia edilse de heykel Kefre'nin hükümdarlığından çok daha eskidir. Yani heykeli kimin yaptırdığı ve heykelin hangi zamanda yapıldığı bilinmiyor. Ayrıca yapılan kazı çalışmalarında Sfenks'in altında gizli tüneller bulunmuş fakat sürekli devam eden restorasyon çalışmaları yüzünden bu tünellerin ne işe yaradığı ve ne amaçla kullanıldığı bir türlü çözülememiştir. Eski Mısır'ın ve bugünkü Mısır'ın bu ulusal sembolünün belki de alışılagelmiş tek bir işlevi vardı. Yüzyıllar boyunca şairlerin, bilginlerin, maceracıların ve bizlerin hayal dünyasını meşgul etmek. Yonaguni Piramidi, Japonya'nın güney kıyısında bulunan ve yaklaşık on bin yaşında olduğu düşünülen bir yapıdır. Yapının doğal şartlar altında oluştuğuna dair bazı kanıtlar olsa da yapının üzerindeki keskin hatlar ve şekiller onun insan eseri olduğunu kanıtlar niteliktedir.
elli metre uzunluğa ve yirmi metre yüksekliğe sahip olan bu piramit dünyanın en eski yapılarından biridir. Okyanusun dibinde yatan bu çok eski yapı, buzul çağından sonra buzulların erimesi sonucu sular altında kalmış bir antik uygarlık kalıntısı olabilir.